Çanakkale'deki yangın geniş bir alanda etkili oluyor. Söndürme çalışmaları ise aralıksız devam ediyor.
Hali hazırda 8 uçak, 26 helikopter, 639 arazöz ve iş makinesi, yaklaşık 2700'e yakın personelle sahada mücadelemize devam ediyoruz. Bu uçaklardan bir tanesi de çok yüksek tonajda su taşıyabilen Rusya'dan kiraladığımız uçaklardan bir tanesi.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı helikopterle bölgedeki çalışmaları inceledi. Yumaklı, söndürme çalışmalarına ilişkin basın mensuplarını bilgilendirdi.
1500 hektarlık bir alanda, geniş bir alanda parça parça çıkan her dumana müdahale ediyorlar. Amacımız bunların büyümemesini sağlamak. Yangının etrafı, bu 1500 hektarın etrafı tamamen çevrilmiş vaziyette ve herhangi bir şekilde yangının ilerleme alanını artık önü kesilmiş durumda. Bu bahsetmiş olduğunuz dumanlar yanan alanların içerisinde kalan közlerden çıkıyor. Biraz da biraz önce söyledim, rüzgarın etkisiyle o şekilde dışarıdan görünebiliyor ama şu anda yangının ilerlemesini gösterecek, bizim açımızdan tehlike arz edecek herhangi bir durum yok.
Havadan müdahalenin 7 yangın söndürme uçağı ve 22 yangın söndürme helikopteriyle devam ettiğini belirten Yumaklı, yerleşim yerlerindeki son durumuysa şöyle aktardı.
Dün yine söyledim, bolca speküle edildi maalesef. Özellikle hastaneyle alakalı, devlet hastanesiyle alakalı hiçbir risk yok. Yine üniversiteyle ilgili yine hiçbir risk yok. Dediğim gibi yangının etrafı bu 1500 hektarın neredeyse tamamı ekiplerimiz tarafından çevrilmiş vaziyette. Yani bugün itibariyle, şu an itibariyle yangının ilerlemesini arkadaşlarımız durdurmuş vaziyetteler. Rüzgar şartları bu şekilde devam ederse, olağanüstü bir şey çıkmazsa, dediğim gibi öğleden sonra akşam üstüne doğru genel resmi daha net bir şekilde görebileceğiz.
Bakan Yumaklı, sosyal medya hesabından orman yangınıyla mücadele ederken alevlerin arasında kalan işçilerin görüntüsünü paylaştı.
Hiç telaş etmeden. Sıkıntı yok. Bu yangınlar bizi yakmaz arkadaşlar.
Yumaklı, bazı kahramanlar iyi ki varlar. Şiddetli rüzgarın ani yön değiştirmesi sonucunda alevlerin arasında kalan ekibimizin sağlık durumu iyi. Alevlerin yanı sıra şiddetli rüzgarla da mücadele eden ekiplerimize kolaylıklar diliyorum. Ayağınıza taş değmesin ifadesini kullandı.
Yangın her bir yanımızı çevirdi.
Dört bir taraftan çevrildik. Ama Allah tankerimizi de kendimizi de yakmadık. Hamit'le Bahadır, Hamit'le Bahadır.